Evet arkadaşlar, yine aynı silah modundayız. Yine arkadaşımız orada. En güzel silahlardaydık. Benim sevdiğim silahlar. Evet, birinci silahımızı yapıyoruz. Sen oraları bırak, tamam bırak. Hemen ben senin üstünde bir deneyeyim şunu. Evet, bir şey yapmıyor. Bu da bir şey yapmıyor. Ama şu silahımız görmelisiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Çık oradan, tamam. Sen git oraları düzelt. Bir dakika. Son silahımı da deneyeyim. Yine bir şey yapmıyor. Tamam, sen git düzelt. Evet, oraları düzeltsin. Ben de silahları bırakayım. Evet. Sıradaki bomba işlerimizde. Biz bir tane daha mı bomba yapsak? Arkadaşlar bir bomba daha yapalım. 1, 4. Tamam. Abi, Evet arkadaşlar. O orayı düzeltmiştir. Hemen şöyle gelelim. İlk silahımızla başlayalım. Bu da TNT atıyor. Evet, orayı düzelt. Çok kötüydü be. Sen orayı düzeltirken ben de senin üstünde deneyeyim bunları. Evet, üstüne değdi. Bakın arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Şu an şundayız. Bırak, tamam, oraları düzeltme. Kalsın. Bu silah da bir şey yapmadı ama elimdeki bomba çok ama çok kötü bir bomba. Kal orada. Evet. Benim de canım gidebilir diyecektim ama onun da canı gitti. Çok güzel bir patladı. Ben de şunlardan birazcık alayım. Yukarıya çıkayım. Şöyle. Sen birazcık doldur ben. Evet, 3 tane almamışım. Ben bayağı bir almıştım ama. Tamam, sen doldur, ben de gideyim diğer şeyi yapayım. Gideyim oradan arkadaşlar, Too Many Items modunu tanıtacağım. Ondan sonra diğer modlarda çok ilgim var artık modlarda. Çok mod tanıtacağım. Evet, ben şu silahları koyayım. Evet, sıradaki silahlarımız bunlar. Arkadaşlar benim burada beğendiğim tek silah var. Aslında silah demeyelim. İşte tek şey var. Molotov kokteyli. Bıçağı denemeyeceğiz arkadaşlar. Bıçağı denemiştik. Makarov diye bir silah.
Arkadaşlar ben şuraları bir torçlandırayım. Koyamıyorum. Koyayım. Niye koyamıyorum? Neredesin? Gel seni şöyle bir. Hadi sana şöyle bir vurayım arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar bir şey yapmadı bakın bu. Şu böyle vuruyor. Sesi duydunuz değil mi? Şunun sesini beğendim. Evet, ben bunları buraya koyayım hemen. Koşayım. Koyayım, geleyim. Evet. Bu videoyu çabuk çekmeyeceğim. Çabuk yapmayacağım. Zaten daha yeni 4 dakika oldu. Sıra bu silahlardayız. Evet. Birinci silahımız. Sen buradan ayrıl. Azıcık geriye git. Koş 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 koş. Tamam. Bu bir şey değildi, evet. Şu böyle. Bu. Yakınlaşması böyle. Sıradaki silahımız. Bu da böyleydi. Hemen gelelim. Arkadaşlar en beğendiğim silah. En sevdiğim silah. Görüyorsunuz her yeri patlattı. Ama ben de bundan korkuyordum arkadaşlar. Buraların her yeri patlatmasından korkuyordum. Çık. Buradan korkuyordum işte. Arkadaşlar şuradan buna grass vereyim de o doldursun buraları. Al bakalım. Aşağıda dur, doldur orayı. Sen al al, attım oraya daha. Dur orada. Görüyorsunuz minigun. Sesi güzel.
Evet. Minigun da güzel bir silah değil. Silahlarımızı da bırakalım. Evet. Sıradaki silahlarımız bunlar arkadaşlar. Bıçağı göstermiştim değil mi ben? Ama bıçağı yeniden göstereyim ben. Yine de göstereyim, göstermemiş olabilirim. Canı böyle, ben önceki videoda yanlışlık olmuştu, ondan olabilir. Şimdi arkadaşlar bıçağı deniyorum. Bir vuruşta gitti. Gelip eşyalarını al. Neleri var? Ayaklığın kırıldı. Merak etme. Kırıldı kırıldı. Ayaklığın da mı üstünde? Tamam. Üstündeymiş. Evet arkadaşlar. Geç geriye. Dur orada. Aşağıda dur, tamam. Arkadaşlar bakın kaçtı mermi atıyor. Şu attığım mermiye bakın. Sıradaki mermi girmedi. Çok güzel. Tamam. Birazdan biter. Evet arkadaşlar. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane şeyimiz kaldı. Şöyle o zaman hepsini üstüme alayım 9 tane kaldığı için. Bir tane de molotof kokteyl alırım. Aa, evet 8 tane. Ah, yanlışlığına bıraktım. 8 tane kalmış çünkü bunu göstermiştim size. Sıradaki. Geç geriye. Bu böyle bir silah. Bunu da göstermiştim. Bunu göstermemiştim, evet. Güzel sesliler. Sıra bu. Bu ve bunda. Şimdi biraz geriye geçeceksin. Şimdi biraz geriye geç. Ya da bayağı bir geriye geç. Dur orada, tamam. Ve hiç yerinden ayrılma arkadaşlar. Arkana doğru git. Tamam, orada kal. Arkadaşlar olmadı yine bir molotof atak şöyle. Atalım.
Dedim şurası hemen yanlarına atayım. Evet, gördünüz değil mi? Tam 1 metrelik yanında patladı. Ve havalanıyor değil mi? Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadardı. Sizin için son bir şey daha atacağım. Son bir şey yapacağım. Tek son bir şey. Ve üstüne üstlük. Son bir şeydi bu da. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.